Kanser hücresi üreten özel hücreler var ve bu hücreler çok daha kabiliyetli bağışıklık sisteminden kaçmak için, kemoterapiden kaçmak için veya diğer tıbbi tedavilerden kaçma noktasında çok daha donanımlı. Ve bu hücreler kanserin küçüldükten sonra tekrar nüksetmesinde, hani çok sık başımıza gelen bir sorun ya, hani kanser tedavisi olduk, dedi ki bu geçti, atlat.
Evet. Geçti, atlattı.
Bir sonra bir bakıyorsunuz bir zaman sonra pat tek çıktı.
Tekrar.
Nereden çıktı bu? İşte o kök var ya, o kanser kökü var ya, işte sorunlu olan o. Evet, bir diken var ama bu dikenin bunlar kökü. Dikeni kesseniz bile, kesmek önemsizdir diye tabii ki söylemiyoruz. Ama bu kanserin kökü olan bu hücrelerle de mücadele etmek çok önemli. Tıbbi bitkilerin bu kanserin kök hücreleriyle mücadelede bize faydası var mı? Bu konuda o kadar çok yapılmış bilimsel araştırmalar var.